Mevlana Hazretlerinin tevbe ettiğinden tevbe et sözünü nasıl anlamalıyız? Buraya aslında söylediğiniz şey buraya bağlı.
Tevbenin de tövbesi vardır der Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Tevbeden tevbe makamı diye de işler fütühatta.
Tevbeden tevbe.
Yani farklı bir bakış açısıyla bakıyor orada. Mevlana Hazretleri'nin de burada dediği tevbenden tevbe et. Yani şimdi bir kul tevbe ediyor. Bir daha böyle bir günah işlemeyeceğim ya Rabbi diyor. Aslında bu tevbe, böyle bir tevbeden tövbe etmek lazım. Bir daha böyle bir günah işlemeyeceğim ya Rabbi neye istinaden dedin? Nereden biliyorsun işlemeyeceğini? Ayan-ı sabitenin gereği, kaza ve kaderin gereği tekrar aynı günaha düşeceğin takdir olunduysa bilemezsin ki.
Ne olur?
İşte bu manada bu bilgiden gafletteyse kişi <clears throat> gafletteyse tevbe etmiş olur. Bu bilgiden gaflette değilse o zaman tevbeden de tövbe eder. Ya Rabbi sana tövbe etmiştim ama böyle bir iddiada bulunamam ben. Tevbemden de tövbe ediyorum. Yani bu tevbeden tevbe edenin durumu nedir? Hükmün Allah'ın elinde olduğu hakikatini bilmek. Bilen tevbeden tevbe eder. Hüküm Allah'a aittir. O dilediğini yapar. Bu ayetin manasını bilen tevbeden de tövbe eder.
Yani sadece tövbe etmek hüküm komple, yani tamamen Allah'a ait değildir. Ben kendime güç veriyorum.
Evet.
Ben yapmayacağım bir daha.
Kusurum vardı, tövbe ettim, bir daha yapmayacağım.
Tövbe ettim bir daha yapmayacağım. Hakimiyet bana ait demek olurken tövbeden tövbe etmek hakimiyet bende değil.
Evet. Evet. Allah'ta.
Allah'tadır.
Bunu bilmektir.
Eyvallah.
Evet. Bu idrake varmaktır.